Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Ecrin Ködem, Adem Çelik Ortaokulu alt D sınıfının öğrencisiyim. Bugün sizlere kullanılmayacak hale gelen elektrikli ve elektronikli eşyaların çöpe atılarak zarar vermesini engelleme ve TEGV'e bağışlayarak eğitime katkıda bulunmak amacıyla başlattığımız TÜBİTAK projemiz hakkında bir takım çok ama çok önemli bilgiler vereceğim. Bu videomuzda e-atık nedir? E-atıklar neden geri dönüşüme kazandırılmalıdır? TEGV'in bağış yapılmasında e-atıkların nasıl bir rolü var? Bütün bu soruların cevaplarını vereceğiz. Peki TÜBİTAK projemiz kapsamında hangi çalışmalar yaptık? Gelin önce bunları birlikte görelim. İlk olarak e-atık ile ilgili bilgiler topladık. Kütüphane, internet ve benzeri bilgi kaynaklarından araştırmalar neticesinde TÜBİTAK ekibimiz ile birlikte çeşitli bilgilere ulaştık. Dört arkadaş edindiğimiz e-atık ve TEGV ilişkisini ortaya koyan önemli bilgilerin yer aldığı güzel bir sunum çalışması hazırlayıp Adem Çelik Ortaokulu'nun tüm ortaokul kademesine sunumlar yaptık. Amacımız sadece projemiz için e-atık toplamak değil, bunun da ötesinde arkadaşlarımızı e-atık konusunda daha bilinçli ve duyarlı kılmak ve bu sayede TEGV ve Adem Çelik Ortaokulu olarak bizlerin de katkısı olmasını sağlamaktı. Proje amacımızı ve içeriğini öğrendiğimize göre gelin hep birlikte e-atık ile ilgili sunumumuzu bir kez de buradan gerçekleştirelim. O kadar e-atık O kadar e-atık, e-atık, e-atık dediniz. Peki e-atık nedir dediğinizi duyar gibiyim. E-atık kısacası elektronik atıktır. Artık işlevini görmeyen, nasıl söyleyebiliriz mesela? Artık işlevini göremeyecek ve kullanılmayacak hale gelen tüm, eş, tüm eşyalar elektronik atıktır. Bir de A E E vardır. Atık elektronikli ve elektronikli eşyalar. Evsel A E E de vardır. Bu ise ticari, kurumsal ve endüstriyel atıklardır. Evsel A E E aynı şekilde tehlikeli atıklar da denilebilir. Ee, yani nasıl söyleyebiliriz örnek olarak? Floresan lambalar, aküler, piller, bunlar evsel atıklardır. Ee, umut, unutmayalım, damlaya damlaya göl olur, birikimlerimiz umut olur. E-atıklar ile ilgili getirilen ürünler için okulun her katında e-atık geri dönüşüm kutuları yerleştirdik. Ekip arkadaşlarım ile birlikte okulun her katında yerleştirdiğimiz geri dönüşüm kutularına bırakılan ürünleri teslim aldık ve TEGV'e bağış yapılabilmesi için okulumuzun güvenli bir yerinde biriktirdik. Bilgi taraması dışında e-atık ile ilgili somut bilgiler de öğrenmek için geziler de düzenledik. Gezi sırasında TÜBİTAK ekibi arkadaşlarım ile birlikte nasıl bilgiler öğrendik, nelere şahit olduk? Hadi gelin izleyelim. Eminim çok eğleneceksiniz. Sevgili arkadaşlar, atık toplama merkezine gittik. Orada geri dönüşümde sorumlu olan yetkili kişilerle konuştuk. E-atık konusunda bizlere oldukça ilginç ve faydalı bilgiler sundu. Bu sırada bizler de kendisine sorular yönelttik. Saatlerce de devam edebilirdik bu değerli sohbete. Yine arkadaşlarımla birlikte e-atıkların nasıl toplandığını yeri gelmişken görmeyi çok istiyorduk. Sunum sonrası toplanan atıkları yerinde gördük, inceledik, bazen de çok şaşırdık. Çevreyi merakla inceledik, detaylı gözlem yaptık. Muhteşem bir gündü. E-atık çöp değildir, geri dönüşüme kazandırılabilir.
Evet, gezi sırasında edindiğimiz bilgilere hep birlikte şahit olduk. Gördüğünüz gibi biz bu proje boyunca çok çalıştık, çok eğlendik. Umarım sizler de bizim bu güzel anılarımıza eşlik ederek bizim kadar eğlenmişsinizdir. Sunumu bitirmeden ilk olarak çöpe atmayın, umut olsun, bağış olsun hedefiyle başlattığımız bu projenin her aşamasında destek veren Adem Çelik Ortaokulu, idaresinden öğretmenine, öğretmeninden öğrencisine, öğrencisinden velisine, aileme ve siz değerli konuklarıma teşekkür ederim. Gelecek güzel çalışmalarda yine görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bütün ortaokul kademelerinden topladığımız e-atıkları okulumuzun sığınağına yerleştirdik ve bu ürünleri TEGEV'e güvenli bir şekilde ulaştırdık.